Şu an Ormana Köyü'ndeyim. Antalya'nın ibradı ilçesine bağlı bir yer burası. Ee, Torosların arasından çam kokuları eşliğinde ilerleyerek buraya ulaşabiliyorsunuz. Düğmeli evleri hiç duydunuz mu bilmiyorum ama muhakkak e, gelip görmeniz gereken şahane bir düğmeli evlerin olduğu köy burası. Buradaki evler tamamen yörede bulunan malzemelerden, ağaç ve taştan yapılmış evler. Gördüğünüz gibi hiçbir harç malzemesi kullanılmamış ve şu şekilde ahşap iskeletlerin ucu dışarıya doğru verilmiş ve bunlara düğme denmekte. Evlerin iskeletinde kullanılan bu ağaçlar katran ağacıdır. Bunlara Lübnan sedir de denmektedir. Hatta Lübnan bayrağının simgesi olarak da sedir ağacı kullanılır. Torosların zirvesinden getirilen bu e, sedir ağaçları hem iskelette kullanılmış hem de yapının kapı ve pencerelerinde muhteşem işçilikle kendini gösteriyor. Bu yöreye özgü olan düğmeli evler genellikle iki katlı olarak yapılıyor ve cumbalı e, girişlere sahip. Ah, dediğim gibi hiçbir harç malzemesi kullanılmadan sadece ahşap ve taşla yapılan bu evler depreme karşı oldukça dayanıklı ve yüzyıllar süren e, bir ömre sahip. Düğmeli evler Akseki ve ibradı tarafında oldukça yoğun görünüyor. Hatta e, Cevizli Köyü'nde de düğmeli evler vardı. Bunu YouTube'daki e, Cevizli Köyü videomdan da izleyebilirsiniz. Düğmeli evler yoğunluğu ve güzelliği bakımından Ormana Köyü eşsiz bir yer. Ancak maalesef ki burada burayı çirkin gösteren ve bu dokusunu bozan yeni yapılaşmalar da var. Buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Lütfen buranın özelliğini, özgün halini bozacak yapılaşmalara izin vermeyelim. Ormana Köyü'nde restore edilmiş ya da yıkılmaya yüz tutmuş üç yüzden fazla ev bulunmakta. Bu köyün kültür mirası sayılması nedeniyle restorasyon yapılırken de kesinlikle aslına uygun yapılması gerekmekte. Tüm bunlara ek olarak söylemek istediğim bir şey daha var. Burası doğdukları yeri unutamayanların köyüymüş. Hatta bunu yazan bir tabela köyün girişinde bulunmakta. Şimdi hadi hep beraber doğdukları yeri unutamayanların köyünü dolaşalım.